Her şeye yeniden başlıyorum. Gün otuz yedi. Sindirmek. Gün geçmiyor ki yeni bir şey yaşamayalım insan evladı olarak. Sahi, yaşadığın olayları sen nasıl sindiriyorsun? Çoğu insan yaşadıklarını sindirmeden veya sindiremeden yeni bir olay ya da deneyimle karşılaşıyor. Daha ben bu deneyimle ne yapacağım diye düşünemeden, hatta çoğu zaman ben bununla ne yapacağım diyerek yaşadığının bir deneyim olduğunu bile kabul etmeden yoluna bir şekilde devam ediyor. Oysa her karşılaşma, her yaşantı bir iz bırakıyor bizde. Ama biz çoğu zaman bu karşılaşmanın bize ne hissettirdiğini, neden dikkatimizi çektiğini ve nereden tanıdık geldiğini düşünmeden yeni bir olayın içerisine dalıyoruz ya da çekiliyoruz. Halbuki yaşadıklarımızı bir yere konumlandırdığımızda her deneyimle birlikte dönüşen yeni biri oluyoruz, yeni bir ben oluyoruz. Olaylara, deneyimlere böyle baktığımızda kendimizle yaşamayı da kolaylaştırıyoruz. En açık haliyle şöyle düşünelim. Eğer yaşadığımız olay bir lokmaysa onu ne kadar çiğniyoruz ki hazmedelim ve sindirebilelim. Lokmanın büyüklüğü de hep aynı değil. Bazen gelen lokma daha önce yediklerimizi tetikliyor, bazen de bizi bir sonrakine hazırlıyor. Ama lokmanın büyüklüğüne, nasıl olduğuna, ne kadar çiğnememiz gerektiğine bakmadan bir öncekini tetiklediğiyle kalıyoruz ve bizi bir sonrakine hazırlamıyor. Ama çiğnemeden, hazmetmeden, sindirmeden yuttuğumuzda, buna bakmadığımızda o lokma içimizde bir yerlerde takılı kalıyor. Belki de o yüzden biz en az bir şeye yeniden başlarken devam etmekte, sürdürmekte bu kadar zorlanıyoruz. Yani biz aslında karşılaştığımız olay ve deneyimi yeterince sindirmiyoruz sanırım. Sen son yaşadığın olayı gerçekten sindirdiğini düşünüyor musun?